Aa, bu ne?
Doğum günü elbisem nasıl?
Çok güzel. Çok güzel de. Ben de bunu almıştım bu geçen ay beğendiğimizi.
E tamam canım, onu da yarın giyerim.
Tamam. İpek bu. Ne kadar verdin buna?
Hediye? Burçak organize etmiş bizim kızlarla, Umut'la falan toplanıp hep birlikte almışlar. Beğendin mi?
Çok güzel olmuş. O zaman sıra bende. Al bakalım.
Kitap yani.
Surata bak surata.
Ya anne hediye paketi bile yapmamışsın ama. Eski bu zaten. Kadının adı yok, Duygu Asena. Bir tanıdık geldi sanki. Bu feminist kadın değil mi anne?
Allah rahmet eylesin. Çok güçlü bir ruh, çok önemli bir kadın yazardı. Ben liseyi bitirdiğimde okumuştum. Sen karnımdayken. Eski yani, evet. Ama derdi hiç eskimedi. Çok sert bir kitaptır. Beni çok sarsmıştı. Bence senin de okuma vaktin geldi. Hani böyle on dokuz yaşına falan giriyorsun ya.
Güzel kokuyor. İyi, bana da değişiklik olur. Bayağıdır basılı kitap okumuyordum.
Oku ama, tamam mı? Genç kızların okuması gereken bir kitap bu.
Tamam anne. Bir fön mü çektirseydim acaba? Hı?
Karnın mı ağrıyor gene senin?
Hayır. Anne yani iki bir karnımı tuttum. Kilo mu almışım diye bakıyorum. Ağrısa söylerim yani. Ayrıca bebek miyim ben?
Bebeksin. Kaç yaşına gelirsen gel sen benim bebeğimsin. Öyle on sekiz on dokuz falan değil. kırk yaşında da gelsen sen benim bebeğimsin. Ömrün vefa ettiği sürece sen benim bebeğimsin. Şu güzelliğe bak. İyi ki doğurmuşum seni.
Hep öyle oluyor değil mi? Yani bir kere anne olunca çocuğun hep bebeğin kalıyor.
Hep. Hep öyle oluyor.
Koysana elini karnıma.
E hani ağrımıyor diyordun?
Sen koyarsan geçecek. <laughs> Anne.
Söyle bebeğim.
on dokuz yaşımda söyleyeceğim.
İyi ki doğmuş benim kızım. İyi ki doğurmuşum seni.
Bir dakika şunu açayım. Sen aldın değil mi? <laughs> Çok teşekkür ederim. Deli misin? Çok güzel.
Bence biz gidelim içeriye. Şöyle güzel güzel müziğimizi açalım.
Siz gidin, ben geliyorum birazdan.
Hadi. Acele et ama, tamam mı?
Tamam, tamam.
Geç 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 geç.
Bayağı bildiğin dümdüz evleniyorlar ya.
Kim evleniyor?
Mutlu yaşlar kuzen.
Ya Ela. Wi-Fi şifresi neydi ya? Biz müziği açamadık. Sen neye bak?
Aynı anda hem karışık hem düz masan için tebrik ederim arkadaşım. Seninkiler delirmiş. Boş ver. Bu gece hiçbir şey keyfimi bozamaz. Ben doğum günü kızın annesiyim.
Ela. Ya kime diyorum kızım ben? Ya birazdan pastanı keseceğiz. Annene ne diyeceğim ben?
Bir şey uydur Burçak.
Bir şey mi uydurayım? Ya kendi doğum gününü terk edip gidiyorsun. Ela.
Karışık olmuş biraz masa düzeni. Bıçaklarda da su lekesi var.
Hiç sevmem, kirli derler.
İsteseydik müşteri verirdik.
Ela! Bak fazla mum koymuyorum.
Riva'ya gitmeni bekle. Yoksa biz düğününe mi gelelim?
İyi ki doğdun Ela. İyi ki doğdun Ela. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Ela. İyi ki doğdun Ela. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun. Ela?
Evleniyorsun ha? Eski sevgilinle evleniyorsun. Bu da mı rol icabı? He? Bu da mı kızın psikolojisini düzeltmek için? Ay hiç yarını beklemeseydin ya. Bugün evlenseydin. Doğum günü gecem ya bugün Ali benim. Ali bu üstümdeki doğum günü elbisem yani. Ya o kız paylaşım yapmasaydı ne olacaktı? Ben senin düğününü internetten mi izleyecektim? Senden ne kadar kandıracaktın beni? Ne kadar kandıracaktın? Ne olacaktı? Ne olacaktı? Sen evlendikten sonra bize ne olacaktı?
Ya sen bizi istiyordun ya. Ama sen bizi istiyordun. Ben senin çocuğunu doğurdum.
Doğurmayacaksın. Doğurmayacaksın. Çocuk falan doğurmayacaksın.
Öyle mi? Çocuk falan doğurmayacağım.
Ver şunu.
Neden? Neden? Benim kaybedecek neyim kaldı ki bu geceden sonra? Ben bir hayal kaybettim. Ben hayallerimi kaybettim. Kalbimi kaybettim ben. Ben hayatımı kaybettim. Şimdi de bebeğimi mi kaybedeceğim öyle mi? Sen? Sen de kaybet.
Ee, Ela ver şunu. Ela saçmalama, ver şunu.
Hayır bilecek. Nasıl bir adamla evleneceğini bilecek. Müstakbel kocasının nasıl bir pislik olduğunu öğrenecek.
Ver şunu, ver şunu.
Ya evleniyorlar diye delirdi. Bak doğum günüm var gitme dedim ama tutamadım. O her zamanki buluştukları eve gitti.
Ne demek kızım her zaman buluştukları ev? Nerede bu ev?
Riva'daydı galiba. Ya Umut onu bir kere götürmüştü diye hatırlıyorum.
Bugün doğum günüymüş, yaşı on dokuz. Baba adı Timur, anne adı Bahar.
Umut'un telefonu bende diyorum. Kıza hediye almaya gitmişti, evde unutmuş. Ela ile Umut beraber değiller Bahar, ben eminim. Zaten o evden sonra çıktı.
Bulmam lazım. Benim onu bulmam lazım.
Hayır ben anlamıyorum. Sen Ela ile Umut'u ne alaka şimdi taktın?
Hah.
Aa, neredesin sen?
Ne oluyor ya?
Hadi çabuk beni şu Riva'da...
Çoklu travma iki kez A F'ye girmiş. Satürasyon seksen imiş, hiç kanama olabilir. Acil cerrahi, acil.
Kadına şiddette son halka. Dün gece Polonezköy kavşağı çıkışında genç bir kız dayak yemiş ve yol kenarına atılmış halde bulundu. Yapılan ihbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri öldü sandığı genç kız sağlık ekipleri tarafından hayata tutundu. Kimlik bilgilerine göre doğum gününde saldırıya uğramış olduğunun anlaşılması
Düğün sabahı bu ne haberi, kafam kazan gibi oldu.
İğrenç ya, şu habere bakar mısınız?
polisin bile kanını dondurdu.
Bakmayalım diyorum kızım işte.
Bölge olay yeri inceleme ekipleri tarafından trafiğe kapatılırken arama çalışmaları sonucunda genç kızın kimliğine ulaşıldı. Emniyet güçlerinin verdiği bilgiye göre feci şekilde dövüldükten sonra yol kenarına atılan talihsiz genç kız yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. İletişim Fakültesi birinci sınıf öğrencisi Ela Yüksel'in çantasından çıkan kimliğe göre Ilgaz Grup'ta staj yaptığı belirlendi. Dün on dokuz yaşına giren genç kızın sağlık durumu ciddiyetini koruyor. Adının Ela Yüksel olduğu öğrenilen genç kızın
Tam da düğün sabahı böyle sevimsiz haberlerle açmasak.
Bir dakika, kız, kız bizde mi çalışıyormuş?
kimlik bilgilerine göre doğum gününde saldırıya uğramış olduğunun anlaşılması polisin bile
Ne?
Ilgaz Grup dedi sanki.
kanını dondurdu.
Açın bakayım şunun sesini biraz.
Genç kızın en yakın yerleşim yerine iki kilometre mesafedeki ana yola nasıl ulaştığı araştırılırken genç kızın saldırıya uğradıktan sonra yola atıldığı üzerinde
Ah zavallı kız ya, korkunç.
Bana bak.
duruluyor.
Hemen Banu'yu ara, kim olduğunu öğren.
Civardaki yerleşim yerleri ve bölgedeki tüm güvenlik ve mobese kameraları inceleme altına alındı.
Bir basın açıklaması falan yapıp aileye sahip çıktığımızı belli edelim.
Polis şu an herhangi bir şüpheli ya da şüpheler hakkında açıklama yapmazken genç kızın olay yerinden metrelerce uzakta hasar görmüş halde bulunan
Tabii tabii. Şirketçi ailenin yanında olduğumuzu bildiririm. Cenazeye de çelenk yollarım.
Aa, gömdü hemen gencecik kızı.
cep telefonu da inceleme altına alındı.
Sakin ol şampiyon, kız hala hayatta.
İletişim Fakültesi birinci sınıf öğrencisi olan Ela Yüksel'in çantasından çıkan kimlikte Ilgaz Grup'ta stajyerlik yaptığı belirlendi.
Yaşıyor.
Kaldırıldığı hastaneden alınan bilgiye göre dün on dokuz yaşına giren Ela'nın sağlık durumu ciddiyetini koruyor.
İsmail Bey.
Of zavallı kız.
Kadına şiddette son halka.
O şu anda ona bunu yapan psikopata inat yaşıyor.
Dün gece Polonezköy kavşağı çıkmış halde yol kenarına atılmış genç bir kız bulundu.
Ya, ya nasıl, nasıl bir ruh hastası, nasıl bir psikopat bunu yapabilir ya?
Yapılan ihbar üzerine olay yerine gelen polis ekiplerine öldü sandığı talihsiz genç kız sağlık görevlilerinin müdahalesiyle hayat.
Erkek arkadaşıdır.
Bölge olay yeri inceleme ekipleri tarafından trafiğe kapatılırken yapılan arama çalışmaları genç
Ne? İlk de değil maalesef. İki post paylaşacağız diye sonda olmayacak.
adının Ela Yüksel olduğu öğrenilen genç kızın kimlik bilgilerine göre doğum gününde saldırıya uğramış olduğunun anlaşılması polisin bile kanını dondu.
Öyle değil mi?
Genç kızın en yakın yerleşim yerine
Sen iyi misin İlker? Bir dakika, kızı tanıyor muydun yoksa?
Tamam. Babası da bizim şirkette çalışıyormuş. Finans bölümünden Timur Yüksel.
Ah, İnanmıyorum ya. Peki baba, sen tanıyor musun adamı?
Yani sima olarak görsem belki çıkarırım ama bilmiyorum.
İlker sen tanıyor muydun babasını?
Ya şirkette elli tane stajyer var. Nereden tanıyabilirim hepsini? Ben duşa giriyorum.
Yani biz babasını sormuştuk ama.
Bakın biz dün gece hiç uyumadık. Size ne gerekiyorsa bütün arkadaşlarımın telefon numaralarını verdim. Ama başka bir şey bilmiyorum.
Peki erkek arkadaşı, eski erkek arkadaşı, takıntılı, tacizci biri ya da borçlu olduğu biri. Kimse gelmiyor mu aklınıza?
Benim biraz mola vermem gerekiyor. Çok özür dilerim. Kafayı toplayamıyorum da.
Pekala. Sizinle sonra tekrar görüşeceğiz. Eşiniz nerede?
Eşim doktorun yanında. Yani yazık, o da perişan halde tabii. Dün geceden beri bastılar ilacı. Kafa gidik yani.
İnanamıyorum. Nasıl bir canilik bu? Haberi gördüğümden beri kendime gelemiyorum. O kadar çok dua ettim ki buraya gelirken. Biliyorum şimdi hiç zamanı değil ama ben buraya sadece kendim için değil Ilgaz Grup adına da geldim. İsmail ve İlker Ilgaz durumu dikkatle takip ediyorlar. Siz hastane masraflarını falan hiç düşünmeyin. Ben hemen bir ziyaretçi ve dinlenme odası açtırıyorum. Şirket bu trajedide bütün gücüyle yanınızda. Kendinizi sakın... Ah! Bahar abla.
Kızım dün gece İlker Ilgaz'ın yanındaydı. Kızım o İlker Ilgaz dövdü.
Ilgaz ve Orhun aileleri birleşiyor. İstanbul Sosyetesi'nin göz bebekleri evleniyor. altı yıllık peri masalında mutlu son. Yılın düğünü için geri sayım başladı. İlker Ilgaz, ünlü iş adamı Harun Orhun'un kızı İrem Orhun'la bu akşam saatlerinde Adile Sultan Sarayı'nda yapılacak muhteşem bir düğünle dünya evine girecek. İrem Orhun'un düğünde iki ayrı gelinlik giyeceği öğrenildi. İlk giyeceği gelinliği kişisel hesabından paylaşarak trendlere giren güzel gelin, ikinci gelinliğini ise sır gibi saklıyor.
İlker Ilgaz. Plakasını bile biliyorum. otuz dört, ilk otuz dört. Ben gittim.
İş, cemiyet ve sanat dünyasını buluşturacak olan düğün şimdiden sosyal medyaya damgasını vurdu. Muhteşem düğüne kalabalık bir davetli grubunun katılması bekleniyor. Elektronik müziğe düşkünlüğü bilinen damat İlker Ilgaz'ın düğün yemeğinin ardından D J kabinine geçeceği de fısıldanırken damadın smokin tercihinin önemli bir tasarımcının elinden çıktığı biliniyor.
Evleniyorlar, evlendiler derken sonunda oldu. İrem çok bekledi ama.
İlker kılçıklarını anca temizlemiştir.
İsmail'le hali sönük biraz.
E şekerim, şu yol kenarında bulunan kız yüzünden tabii. E bir de şirketin adının geçmesi pes, çok can sıkıcı bir durum.
Tam da bu gece. Talihsizlik ama. Gel de bir geçmiş olsun dileyelim.
Telefonu bırakır mısın artık?
Affedersin, aklım hala o dayak yiyen kızda.
Evet. İsmail ilgileniyor sanırım. Ne korkunç bir şey ya. Allah evlatlarımızı iyi insanlarla karşılaştırsın.
İlker Bey. İyi akşamlar.
Ne oluyor?
Hakkınızda şikayet var. Sizi Ela Yüksel'i darp etme suçlamasıyla gözaltına alıyorum.
Ne?
Ne?
İstemiyorum artık bunları. Kızımı görmek istiyorum ya. Bir kere odasına sokun ya.
Ee, tamam sonra yaparız. Tamam tamam.
Tamam tamam ben konuşacağım şimdi şikayetini geri alması için. Haberleşiriz.
Ela Yüksel'in babası.
Benim.
Öncelikle metin olun.
Doktor Timur'la konuşuyor. Beni niye çağırmadılar? Bahar kalkma, hemşire kalkma dedi. Bir şey oluyor.
Maalesef. Maalesef kaybettik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.